Kışın kar yağmur yağmazsa bu sorun daha da büyüyerek devam edecek. Bizim göletimizi Çipi ve Kırklar tarafındaki gelen sel suları besliyor. Oradan da yağmur sel gelmeyince, kar olmayınca yağmur suyu da gelmiyor, sel de gelmiyor. Buralar eskiden komple suydu. Şimdi yürüyerek geziyoruz içerisinde. Görüyorsunuz işte. Toprak yarılmış susuzluktan. Kuraklığın vermiş olduğu, kuraklığın ne kadar şiddetli olduğunu görüyoruz yani. Balıkçıların misinesi barajın göletin içinde kalmış. Onun içinde buralar böyle kurak oluyor. Kuruyor yani. Hiç beklemediğimiz bir olayla karşılaştık. Göletin içerisinde böyle karpuzlar yetişmiş. Bununla karşılaştık. Eksek diksek bu şekilde yetiştiremezdik belki de. Kurumuş gölet değil de karpuz tarlasına dönmüş burası. İleride de var, daha ilerlerde de var. Büyüklerinden iki tanesini aldık biz. Arka taraflarda da var. Burada var. İleride var karpuz. Buraların komple her tarafı derya deniz suyla kaplıydı. Göletin yüksekliği on metre yüksekliği var. Ama şu anda bir damla su yok.